iki, bir, oyun.
Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Kız Fadime. Gel oturak azıcık. Kız neden öyle bakıyorsun? Bir şey söylesene. Kız fazla mı ileriye gittim? Biliyorum. E sen de beni çıldırttın kız. Ben çok acıktım. Sen acıkmadın mı? E sen bana niye tavır yapıyorsun? Biliyorum. Kız hatırlıyor musun? Kız kaç yıl önceydi? Gençliğimizde sen kaybolmuştun. Üstelik de anam arıyorum arıyorum cevap vermiyorsun. Anam arkadaşlarını aradım, komşularını aradım. Kız polisi arayacaktım. Bir baktım sarhoş Leyla gibi kapı çaldı. Ç- açtım kapıyı. Anam seni zor yatağa götürdüm. Hii. Kız sabah da kalktın hiçbir şey hatırlamadın. Anam ne gülüştük seninle öyle. Ne güzel anılarımız vardı değil mi? Hiç sorma. Sen yine halen hatırlamadın. Uy, Leyla. İyi. Bir şey yiyecek misin? Sen bilirsin.